Merhaba arkadaşlar. Birlikte renklerle öğreneceğiz.
Evet, ilk önce renklerimizi e, isimlerini söyleyelim. Evet Livanur, onun rengi ne?
Mor.
Mor. Başka renk seç bakalım. Evet. Neydi?
Güneşin rengi.
Sarı. Evet. Tamam, başka renk seç.
Güneşin rengi.
Söylediğin renkleri şöyle alalım.
Hmm.
Buraya koy.
Pembe.
Pembe. Evet.
Hmm.
Kırmızı.
Kırmızı. Bu açık mı ya?
Mavi.
Mavi.
Evet.
Açık şey nerede?
Onu kaldırdım ben.
Neden?
Şimdi hadi söyle, devam et.
Mor.
Turuncu. Turuncu portakalın rengi. Değil mi?
Hı?
Evet.
Karpuzun rengi.
Yeşil karpuzun rengi. <laughs> Evet. Şimdi bunları çizgilerden kesiyoruz tek tek. Hadi bakalım.
Başla.
Başla. Kes bakalım. Uzun uzun çizgiler.
Sorayım.
Ben de sana yardım edeyim mi?
Yardım et. Ne? Ne oluyor ki bunlara?
Şimdi kızımıza saç yapıyoruz değil mi? Livanur ilk yeşil rengini kesiyor. Aferin. Şimdi başka renk al bakalım.
Ya bunu sonra boyamayacağım.
Evet, o pembe. Renkleri de söyleyebilirsin isimlerini.
Pembe. Yuhu. Yuhu.
Evet, şimdiki rengimiz ne?
Turuncu. Turuncu.
Turuncu. Aferin kızıma.
Çekil çekil ayarlarım.
Yavaş, acele etme bence, çizgiden geçtim bak. Çizgiden çıkmadan kesiyoruz.
Dur geçti. Bunu kesse. Ucunu kesek de.
En son rengimizi de alıyoruz. Kırmızıyı. Değil mi Livanur?
Evet.
Hadi kırmızıyı da keselim. Evet, son rengimizi de kestiğimize göre şimdi bunları saç olarak kıza yapıştırıyoruz, kız çocuğumuza, tamam mı?
Ben yapıştırayım.
Tabii ki sen yapıştırabilirsin.
Bunları yapıştırırım önce.
Tutalım. Al bakalım.
Neden alamıyorum?
Evet.
Peleline yapıştıralım.
Evet, biraz bastıralım ki çok yapışsın. Şimdi saçlarını da oluşturalım Livanur. Evet, mavi rengimizle başlıyoruz. Ne renkte o?
Hmm. Mavi.
Mavi, evet.
Hmm. Hmm.
Evet. Yapıştır hadi kızım.
Yapıştırabiliyor muyum?
Tabii ki. Yardım edeyim mi?
Tamam.
Hı.
Saç.
Bak şu hizada yapıştıralım. Hı. Tamam.
Zıp.
Şimdi hangi renk?
Kuş kız.
Kırmızı diyoruz değil mi? Baykuş kız demiyoruz artık. Karakterlerimizi bırakıyoruz. Evet.
Anne bak kuş kız diyor.
Ama onun rengin ismi var. Senin ismin nasıl Livanur'sa renklere de isimleri var.
Ama bak kuş kız. O bak kuş kız.
Evet. Bu ne rengimiz?
Yengemiz de karpuz yenge.
İsmi
Hmm.
yeşil.
Yeşil.
Evet.
Sen yeşil.
Yeşil renkte ağaçlar var. Yapraklar, değil mi?
Hı.
Evet. Bu ne rengimiz?
Bu da pembe yenge. Kepetin yenge. Kepetin yenge de
Evet. Ben sana yardım edeyim. Bu taraftan bastır.
bastı bastı bastı.
Evet.
Bunu da böyle yapak.
Büyük bir çalışma yaptık seninle, değil mi bugün?
Evet anne.
Evet. Ve son rengimiz.
Son yengemiz de bu.
Rengin ismini söyler misin?
Mor.
Mor. Evet.
Arkadaşlar bay bay.
Şimdi, şimdi bu saçlarımızı yapıştırdık Livanur. Şimdi seninle ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bak şimdi sana ne göstereceğim. Bu bir kalemimiz var. Bu kalemimizle ilk önce yapıştırıcımızı bir bırakalım. Kalemimizle bak kızımızın saçlarını kıvırcık kıvırcık yapalım böyle. Olur mu?
Evet.
Bak böyle. Evet. Gördün mü? Sen de yapmak ister misin?
Evet. Derim.
Çevirelim. Al kırmızı rengi sen yap.
Bunu
Hı hı.
balık gibi tuttum.
Evet, balık gibi. Bırakalım. Evet, çok güzel oldu. Evet. Şimdi yeşil rengimizde.
Lık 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 lık.
Bunu biraz daha sarman gerekiyordu galiba.
Sağ sağ sağ. Böyle satılır. Ne oldu ya?
Tamam. Pembeye geç bakalım.
Uh, yengeç gibi oldu.
Pembe de sarı var. Ne oluyor ki?
Acele etmeden bak, sen çok acele ediyorsun anneciğim. Acele etmeden sakin. Kalemini çek içinden. Evet.
Çektiğim. Burada
Turuncu, mor, hangisini istersen baş.
ben bunu sevdim.
Yavaş ama bak, çok kalın katlamadan. Biraz yavaş katlayarak.
Yavaşlıyorum. Şimdi büyük.
Evet.
Boing.
Şimdi turuncuyu yap bakalım.
Yavaş, sakin. Sakinleş. Sakin. Ortalarına girdim.
Ortalarına mı girdin? Evet, küpeleri kaldı. Çevirelim, çevirelim, çevirelim. Küpelerini de yap bakalım.
Ya.
Küpeleri ne renkti?
Kırmızı.
Kırmızı mıydı? Bir bak bakalım.
Gümüş.
Güneş ama güneşin renginin ismi neydi?
Hı?
Güneşin renginin ismi neydi? Sarı. Güneş yuvarlak, evet.
Sarı diyor. Hı?
Tamam.
Sakinleş.
Biraz yavaş yavaş yapman gerekiyor. Küçük küçük. Evet bak şu anda gayet iyi. Hı, gördün mü?
Bunu da.
Hı.
Di.
Evet, kızımızın saçlarını, küpelerini yaptık. Ama bir de kıyafetlerini boyayalım istiyoruz değil mi? Burayı ne renk boyamak istiyorsun Livanur?
Bakış. Bakış.
Yani kırmızı renk değil mi?
Hı?
Kırmızı rengi alalım. Sen bunu boyarken videomuzu durduralım. Sonra bitmiş halini tek...
Birlikte böyle resmimizi yapın.
Evet, Livanur renkler resmini yaptı. Sizler de beğendiyseniz evde yapabilirsiniz. Livanur, arkadaşlarımıza el sallayalım. Görüşürüz de.
Görüşürüz.